Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar P K X D'de yılbaşına hazırlanacağız. Biliyorsunuz ki Cadılar Bayramı yaklaştığında Cadılar Bayramı sürprizleri adında bir video çekmiştim. O videoda da Cadılar Bayramı'na hazırlanmıştım. Bugün de yılbaşı sürprizleri adı altında bir video çekiyorum ve yılbaşı güncellemesine hazırlanacağım. Yani aralığa giriyoruz. Yeni yıla az kaldı iki bin yirmi altıya. Ve arkadaşlar aynı zamanda bir sonraki güncelleme P K X D'de de yılbaşı güncellemesi. Bu yüzden bugün P K X D'de yılbaşına. O zaman abone olduysanız, like attıysanız videomuza geçelim. Şimdi ilk öncelikle karakter olarak hazırlanacağım. Şöyle karakterimi bir sıfırlayayım arkadaşlar. Evet, karakterimi sıfırladım. Evet. Şimdi, e, yüz seçeceğim. Bu yeni yüz, e, şu yeni gelen kostümden çıkan hareketli yüzü çok sevdim ben. Bunu belki kullanırım. Ya da bakın şu yüzü de beğendim. Bunu satın alsam mı şu yüzü? Bana yakışıyor mu? Çok yakışmıyor. Ben artık saçımı yüzümü kararlaştırmak istiyorum çünkü her zaman değiştiriyorum. Neyse, benim yüzüm budur. Kendi ana yüzümü yaptım. Ana saçım da eskiden buydu. Yani şu an bu saçı pek sevmiyorum. Yani P K X D'de erkeklere özel güzel bir saç yok bence yani. Bu yüzden, e, şu zaten benim her zaman kullandığım saç. Bundan soğudum artık. Bu eh yani benim tarzım değil çok. Bu da değil. Ben seçmekte biraz zorlanıyorum. Bu benim normal saçıma çok benziyor. Bu da zaten yılbaşı saçı. Bunu bence alayım. Bu saç çok güzel geldi şu an nedense yüzüme. Ee, <clears throat> şimdi bu iki bin yirmi üç yazıyor burada. Bu iki bin yirmi üçteki bir şapka. Yeşil şapka bu da yılbaşı için ama daha farklı şapkalar istiyorum. Bunlar da gene yılbaşı, buradan görebiliyoruz. Çam ağacı var. <laughs> Bu geyik çok tatlı oldu.
Ben bu kardan adamı yapmak istiyorum. Yani bir sürü yılbaşı e, itemleri var bende. Hangisini kullansam bilemiyorum ya. Şu anlık böyle idare etmemiz lazım. Ben eski itemları takacağım. Yenileri de çok güzel. Hatta yenileri çok güzel ama bunlar daha tatlı bu arada ya. Yani bence P K X D'nin en iyi şeyleri bu. Bunların tarzı güzel yani. Öbürleri gerçek hayattan esinlenmiş. Biz yani ben bunları daha çok beğeniyorum. Buna iki tane var. Biri böyle beyaz yakalı, kırmızı yakalı. Bu daha güzel bence. Bunu da giyebilirim. Bunlarla takım olur. Bu komando. Ben bir sürü yapacağım. Bir dakika, bir sürü kombi yapacağım. Ya da dur, şununla da takım olur. Bir dakika. Ben bir sürü kombi yapmak istiyorum ya. Biliyorsunuz geçen videoda iki zırh arasında kalmıştım. Bir mi iki mi diye sormuştum. Bugün de iki kombin arasında kalacağız. Birinci kombin mi ikinci kombin mi diye sizlere yorumlarda soracağım. Bu arada hype puanları da bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hype puanları bırakmayı unutmayın. Bu kısa kollu. Bu daha güzel. Bakın şunlar da var. Yani hemen like'ları basın. Hal abone olmayanlar var hala. Olun arkadaşlar. Ee, artık daha düzenli içeriklerim gelecek. Çünkü başka projelerle uğraşıyordum. Şimdi buna uygun bir alt. Bunların rengi uymadı. Şimdi Noel Baba. Aa, bu aşırı tatlı. Karar veremiyorum. Çiçek. Bunlar çok tatlı. Arkadaş geyik. Ben hiç karar veremiyorum. Kombini o zaman ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, kombinimiz bitmiş durumda. Şöyle göstereyim kombini. Böyle bir kombin yapmıştım. Kombinimiz bu şekilde. Bu eski itemlarla yaptım. Bu şekilde oldu kombin. Bence gayet tatlı oldu. Bunu şöyle ka- e, kaydedeyim bir yere. Ee, şimdi ikinci kombinimize geçelim. Bu arada şimdi ikincisini, ikinci kombinimizi yapıyoruz. Bu daha kolay olacak. Hemen yapayım. Şöyle yüzü ilk seçelim. Yılbaşı yüzlerinden seçmek istiyorum. Bu yılbaşı yüzü. Yılbaşında ben bu yüzü hep kullanırım bu arada. Her yılbaşında. Şu anda da bu yüzü kullanacağım ya. Çok tatlı.
Şimdi saç seçelim. Bu eskiden benim ana saçımdı. Bu tamam. Bu güzel oldu. Şimdi yılbaşı şeylerimiz. Çok tatlı bunlar. Bu geçen sene ücretsiz verilmişti. Büyük ihtimalle bu sene de ücretsiz bir şey verilecek. Ve arkadaşlar bu sene de büyük ihtimalle bir etkinlik bileti gelir. Hmm. Bu da var. Şu da var. Çok tatlı oldu. Sizce hangi kombin daha iyi oldu? Onu da yorumlara... <gasps> Bu kurabiye adam yapacağım bunu. Yani kurabiye adam. Kurabiye adam kombini de e, iki sene önce ücretsiz verilmişti. Ya da geçen sene. iki bin yirmi üçte ücretsiz verilmişti. Kurabiye adam yapacağım. Kurabiye adam nerede? Bakın bu da yılbaşına özel. Bunları birazdan göstereceğiz. Şimdi kurabiye adam burada yok galiba. Yoksa da şeyden giyeceğiz. Heh, burada ya kurabiye adam. Çok tatlı bu kurabiye adam şeyleri. Ben çok seviyorum. Saçımı bu yapacağım. Ve e, rengini bunların renginde yapacağım. Şu renk. Ve evet, ikinci karakteri böyle yaptım. Biraz sade olmuş olabilir ama bence tatlı oldu yani. Bakın arkadaşlar, şimdi bir mi iki mi diye sizlere yorumlayacağım. Bu birinci kombinimiz. Bence güzel bu oldu ya. Bu birinci kombinimiz yılbaşı için. Arkadaşlar ikinci kombin de bu şekilde kurabiye adam oldu. Bir zırh seçelim. Yılbaşı zırhım var mıydı ki? Yılbaşı zırhım yoktu galiba. Ama bu sene bir zırh almayı, zırh almayı düşünüyorum. Çünkü yılbaşına özel bir zırhım yok. Yani bu videoda zırh seçemeyeceğiz. Yani bakıyorum. Hiçbir şekilde yılbaşına özel bir zırhım yok. Yılbaşı eventine özel bir zırhım. Umarım bu sene alırım. Yani alacağım zaten. Çünkü ihtiyacım da var. Ee, ama yılbaşı zırhları en son geçen sene gelmişti. Onu da beğenmediğim için almadım. Şimdi yılbaşında gelen kıyafetleri sizlere detaylıca göstereceğim. Arkadaşlar bu çok güzel ya. Bakar mısınız, bu şekilde gözüküyor. Sonra başka neler var bakalım.
Heh, bu. Bu da sürpriz kutulardan çıkıyordu yılbaşında insanlar birbirine hediye yollayınca. Bu arada e, arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Kreatör olmak isteyip de başvuru yapan arkadaşlarımız varsa şunu söyleyeceğim. Başvuruları hemen yapın. Çünkü yılbaşında P K X D ekibi birkaç haftalık bir tatile çıkıyor. Yani bu yüzden de çalışmıyor. Yani bu yüzden de P K X D ekibi çalışmıyor birkaç hafta yılbaşında. O yüzden güncellemeler, spoilerlar falan da biraz şey oluyor yani. Ama yılbaşı güncellemesi büyük bir güncelleme olduğu için şu anki güncellemede bile o kadar yenilik getirmediler. Geçen sene altına satılmıştı. Bu da aynı şekilde yirmi beş bin altındı. Hatırlıyorum bakın. Bu geçenlerde gelmişti yani, bakar mısın? Bu çok tatlı. Arkadaşlar bunu ben bir kere kaydetmek istiyorum. üç kombin seçimi yani. Çok güzel çünkü bu. Kaydediyorum. Şuraya kaydedeyim. Bunları tamam. Çok tatlı bu da. Bu da kızlısı. <laughs> Bana yakışmadı çünkü kızlısı yani. Bu da e, yılbaşına çıkmıştı gene. Ben kızlısını tamamlayabildim. Diğerlerinde birkaçı eksik. Bu da yılbaşı eventinde çıkmıştı. Bu da çok iyi. Ya karar veremiyorum. Geyiğimiz bu da çok güzel. Burada da geyiğin tişörtlüsü var. Hepsi güzel. Ee, başka gözden kaçırdığım bir şey yok sanırım. Ve şimdi tişörtlerden yılbaşı tişörtlerini göstereceğim orada olmayan. Ve sonra yılbaşı petlerini de göstereceğim sizlere, merak etmeyin. Evet. Böyle bir mont. Bunun mavisi de var. Bu da mont. Bu tişörtler çok güzel arkadaşlar. Bütün yılbaşı tişörtleri, kıyafetleri hepsi mükemmel. Yani P K X D'nin yaptığı her şey mükemmel olur zaten. Bu da kısa kollu. Yani yılbaşında neden kısa kollu kıyafetler var anlamadım. Ama bunu da çok seviyorum tabii. Ve aşağıda da var. Bunlar kurşun asker. Tamam. Şimdi pantolonları göstereceğim. Oradan da gözükmeyenler var. Onları da göstereyim sizlere. Daha çok etek var gibi. Bu tarafta, bu tarafta da pantolonlar var. Şöyle gördüğünüz gibi durdurarak bakabilirsiniz hepsine. Hepsi harika. Yılbaşına özel bir kulaklık. Bu kulaklıklar var. Yılbaşı güncellemesinin gelmesi de, yani yılbaşının gelmesi beni çok heyecanlandırıyor. Her yılbaşında içimize küçük bir böyle değişik heyecan, bir ukde oluyor yani her yılbaşı eventinde. Bunları atladım yukarıdakileri. Onları birazdan tekrar döneceğiz. Unuttum çünkü. Bir sürü var. Bunlar full. <laughs> Bu çok komik. Bu da çok tatlı. Ha şurada bir tane daha taç vardı. Onu gösteremedim ama gördünüz siz. Şurada yılbaşı gelmeden önce yeni yıl olarak adlandırılıyor bunlar. Bunu başka giymedim. Bu arada keke en son geçen sene gelmişti yılbaşında. Yani bu sene de gelmesi çok iyi oldu. Ben kekesini aldım sadece. Çünkü diğeri kızlı yani, onu kullanmadığım için. Kekeyi bari böyle kullanabiliyorum çok az. Yani çok kullanmıyorum ama tatlı bir kıyafet. Yani çoğu şey bu kadar diyebilirim. Noel Baba olacağım.
Noel Baba oluyoruz arkadaşlar. Noel Baba üstü yok mu hiç? Noel Baba kıyafet tasarlar mısınız P K X'de? Bakın buradan size sesleniyorum. Tamam, okey, güzel oldu şu an. Ama çok mavi oldu. Bak. Noel Baba'nın bir de heh, bunun olur, bunu alayım. Ayakkabıyı da kırmızı yeşilli bir şey seçelim. Zaten kırmızı yeşil temanın geldiğini hissedebiliyorum demişti Gossip Grill. Gayet tatlı oldu Keropili. Bu da güzel oldu ama Keropili daha tatlı oldu. Ama bilmiyorum. Eldivenleri alalım hemen. Şu bir tane bundan alacağım. Zaten geyiği var Noel Baba'nın. Bir de şunu taktık mı ismimi değiştireceğim. Evet. Hazır mısınız? İsmim Mete'ydi ya. Noel Baba Mete. İsmim artık Noel Baba Mete arkadaşlar. Noel Baba oldum. Bu videoda Noel Baba olduk bildiğiniz. Şimdi son kez e, bir petleri de göstereyim. Siz hala abone like atmadıysanız bakın. Şimdi bu iki bin yirmi dört için gelmişti petler için. Çok güzel. Bakın burada benim almadıklarım var. Alır mıyım bilmiyorum. Alalım ya bunlardan. Gitmeden. <gasps> Çok tatlı oldu. on bin altına bunu da satın alıyorum. Ama bir yılbaşı için kış köpeği. Bu kış köpeklerinden bende bir ara çok vardı. Hepsini satıyordum. Yani bir ara bende yirmi otuz tane vardı. Keşke satmasaydım. Çünkü şu anda bunları alamıyorum ve çok tatlılar. Gökkuşa bakın. Ben bunları hepsini binek yapıyordum. Kış mantikorumuz zaten olmazsa olmaz. Heh, bakın kurabiye fili zaten bu da yılbaşı için. Kardan dostlar binek. Bakın şu yeti. Ee, buz tilkisi çok severim bu arada. Bir de şundan var. Buz ateş ejderhası. Yılbaşı peti olarak. Kış mantikorunu zaten göstermiştik. Şimdi sırada hangi pet var? Heh. Buzul tavuş kusu, tavuş kusu, tavuş kuşu söyleyemedim. Başka ne petler var? Yılbaşı için çok yok sanırım. Bunlardan da bakalım. Buz keçi, yani <laughs> yılbaşı mutasyonu bu. Yılbaşı peti değil ama yılbaşı mutasyonu diyebiliriz. Bu da yılbaşı mutasyonlarından. Bunlar da e, yok, bunlar değil pardon. Şunlara baktık. Bunlara bakalım. Şimdi buradan yılbaşı petleri var mı? Ya da yılbaşı mutasyonu. Şu Cabellina Azul. Cabellinho Azul. Kış petine benziyor çok yani. Çok tatlı o da. Bu maviler de kış petine benziyor. Ama ben buz tilkisi alacağım ya. Buz tilkisi alacağım yanıma. Çünkü buz tilkisi çok güzel. Şunu mu taksak buz tilkisine? Yoksa satın aldığımız az önce şu şapkayı mı taksak? Nerede o şapka? Heh, burada.
Bu buna daha tatlı oldu bence. Çünkü tam onluk. Buzul. Şimdi heh, bakın yılbaşı hediyesi. Yani tam Noel Baba oldum. Petim hazır, kıyafetim hazır. Bence bu benim ana kıyafetim olsun. Sonuçta Noel Baba oldum. İsmim yılbaşına kadar değişmeyecek. Yılbaşı evlerine gezelim şimdi. Bu evimiz ilk yılbaşı evi. Çok tatlı bir ev. Bakar mısınız? Ben bunu döşeyeceğim arkadaşlar. Burada da bakın. Burada bir kaydırak var. Size bu kaydırağı göstereceğim. Önce evin şu taraflarında gezelim. Küçük bir ev ama harika. Yani bakın şuradan nereye geçiyoruz? Arkadaşlar yılbaşı. Harika, bakar mısınız? Burada ağaçlar şey olmuş. Şimdi burada iki tane geçiş var. Buraya gittiğimizde <gasps> Yuhuu! Buradan kayıyoruz. Petimiz de bizimle birlikte kayıyor bu arada. Ama buradan diğer türlü kayılmıyor. Yukarı çıktığında kayabilirsin. Yani şuraya geldiğinde. Ve şimdi burada buradan bir şey daha var. Bakın atacak. Buraya geldiğimde <gasps> beni şu taraftan evrenden atıyor bildiğiniz evin içinden. Çok tatlı bir ev. Onun dışında benim yılbaşı evi yok galiba. Bakıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuza gelelim. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yılbaşına hazırlandık. Yılbaşına neler geliyor onları da gösterdim. Siz de artık bir like'ınızı alırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Hafta sonu güzel videolarım gelecek. Bu haftalık bu kadar videolar olsun. Artık iki günde bir videolar atacağım. Haftaya cumartesi kuzenim Duru'nun ağzını ellerini bantlayıp gizlice hesabına gireceğiz. Bunun için aşağıdan üç yüz like istiyorum. O zaman görüşürüz diyorum. Sizleri de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.